Değil mi?
Humble chapelle, toi qui murmures paix sur la terre, que les oiseaux cachent de leurs ailes ces lettres de feu, danger, frontière.
Je ne veux pas savoir, je ne veux pas savoir ce que fut ton passé. Je ne veux pas savoir si déjà tu as aimé, si tu as adoré. Je ne te demande rien, je ne te demande rien. Je ne veux pas savoir si tes lèvres ont gardé la trace des baisers qu'on ne peut oublier. Je ne te demande rien, je ne te demande rien. Non, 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 non.
Con tu valentía se confundió y te vi reír loco de emoción. Sí, y una voz muy dentro de ti te gritó, tú puedes vencer. Pero al fin todo el mundo vio el por qué reías así.
Yani Malatya doğduğumuz yer, büyüdüğümüz yer, yani hayata dair her şeyi öğrendiğimiz yer. Yıllardır buraya kadar getirdik ama hesapta hiç olmayan bir altı Şubat depremi oldu. Ondan sonra her şeyimiz birden tersine döndü. Yani yıkılan evimizden, ağır hasarlı evimizden bir şeyler çıkartmamız lazım. İşte ben o zamanlar e, ev eşyalarını çıkartmaktansa şu anda burada görünen kitaplarımı, plaklarımı, C D'lerimi, kasetlerimi çıkarttım. Ev yıkılmadan önce bize bir haber gönderdiler. Evden eşyalarınızı çıkartabilirsiniz diye belli bir süre vermişlerdi.
Biz de komşularından gittik. Zaten komşularım genelde beyaz eşyalar, işte mobilyadı falan eşyalar çıkartınca ben de işte çuvallara koyduğum kırk yakın çuvala yakın kitapları, plakları atıp aşağıya indirdim. Böyle ilginç bir görüntü ortaya çıkmıştı. Biri sırtında buzdolabını indirir, televizyon indirirken ben kitapları indirmiştim. Yani bunlar benim için çok önemli çünkü ben hayatım boyunca hep biraz da gazete, televizyon haberlerinden çok gazeteleri takip ediyorduk o zamanlar. Dergiler, plaklar. Hayatımızı biz böyle bunlardan öğrendiğimiz için bunlar benim için çok önemli. Eğer bunları kaybetmiş olsaydık ben çok farklı bir duygular içerisinde olacaktım. En büyük mutluluğum e, yıkılan ağır hasarlı evimden bu eşyaları çıkartmak oldu. Yani özellikle şu anda bunları da buraya getirdim özenle. Bir kısmını burada görüyorsunuz. Daha içeride buna yakın biraz daha kitaplar var. Sayı olarak bilmiyorum ama sinema, müzik, futbol, yaşam ait ne kadar belge, doküman, kitap, plak, C D varsa hepsini buraya taşıdım. Belki de buradaki en büyük mutluluğum e, TOKİ evinden çok e, konteynerden, ağır hasarlardan getirmiş olduğum. Konteynerde e, bunları getirdim. Hatta konteyner ziyarete gelen misafirler vardı. Şaşırıyorlardı işte bu kadar kitap işte buraya işte anlatıyorum işte dedim, benim için önemli olan bunları buraya getirmekti. Ama konteynerdeyken hep söylüyordum yani bu kalıcı konutlar çıktığı zaman hep hayalimdeydi. Salona bunları dizeceğim. İşte yine müzik dinleyeceğim, yine yazılarımı yazacağım, yine kitap okuyacağım. Eski gazetelere bakacağım. Ve bunları da gerçekleştirdim. Şu anda bunun keyfini çıkartmaya çalışıyorum. Konteynerdeyken en büyük mutluluk kura çekimlerinde herkesin heyecanla adlarının çıkıp çıkmamasıydı. Ben hiç takip etmiyordum. Mesela çıkan arkadaşlar da seviniyordum. Çünkü konteynerden ayrılırken hep bir duygusal ortam ortaya çıkıyordu. En sonunda ismimin okunduğunu söylediler arkadaşlar. E, binaların aslında basan e, yeri, konumu hiç önemli değildi. Bir an evvel buradan ayrılmak istiyordum aslında basan. Çünkü yirmi sekiz ay çok uzun. Yani bir konteynerde kalan süre içerisinde baktığımız zaman. Ama bugün geldiğim noktada baktığım zaman çamurlu konutları gerek sağlamlık gerekse görüntü olarak muhteşem binalar yapılmış. Yani burada devletimize, burada Allah zeval vermesin. Gerçekten içinde bulunduğumuz ortamdan gelinen noktaya, taşınma noktasına baktığımız zaman burada herkes mutlu. Yani bir şekilde konteynerden buraya taşınmanın vermiş olduğu bir mutluluk var. Şimdi biz bu mutluluğun keyfini sürmeye devam ediyoruz. Yani şu anda içinde bulunduğumuz ortamda da yeni bir şehir ortaya çıkıyor. İnşallah Malatya'nın gönlüne göre bir e, görüntü ortaya çıkar. Çünkü bu halk e, bunu sonuna kadar hak etti. Biliyorsun altı Şubat depreminden sonra Malatya'nın nüfusu seksen bine kadar düşmüştü. O kadar çok Malatya'da Malatya'yı terk etti ki biz bırakmadık. Çünkü herkesin herkese ihtiyacı vardı. Biz de bir şekilde elimizi taşın altına koyduk. Bir şeyler yapabilir miyiz diye. Hala e, şu anda içinde bulunduğumuz ortamda bile depremzede ünvanı hala sonuna kadar Bu ünvanı bize yakıştırdılar. Ne zaman dışarıya gelsek işte depremzede muamelesi görüyoruz. Yani bu travmayı atlatmak o kadar da kolay bir şey değil. Özellikle çocukların içinde bulundukları ortamı düşünecek olursak burada hem bizlere hem anne babalara hem de yetkililere çok büyük görev düşüyor. Ama bir şekilde el birliğiyle bunların üstesinden geçip yeni Malatya'nın yeni sahipleri bizler olacağız.